İyi akşamlar. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi iki. Bugünkü sohbetimde belli bir konum yok. Açıkçası hani hemen böyle videoya başladığımda ne çekeceğim, ne konuşacağımı planlamadan böyle karşınıza geçtim. Ama yine yani eğitimle ilgili konuşayım. Ee, bazı böyle somut önerilerim olsun bugün size. Mesela ne yapın sevgili öğrenciler? Bir anı defteri yapın. Yani bazınız yapıyor, muhakkak bazınız yapmıyor. Ama hani buna mecbur değilsiniz ama bir anı defteri yapın. Anılarınızı, duygu ve düşüncelerinizi günlük olarak yazın. Yani bazen yazamadığınızda iki üç günlük yazın. Ama bir anı defteri yapın. Hem okumanız hem, e, yazmanız gelişsin. Bir de yani tarihe ışık tutar. Yarın bir gün okursunuz. İşte şu gün bunu yaşamışım, bugün bunu yaşamışım diye. Ben anı defterinin çok faydalı olduğu, e, düşüncesindeyim. E, ikinci bir önerim de, e, bugün mesela gazete alın artık. Yani gazete çok önemli. E, okumamız lazım. Mesela gazetelerin bulmaca köşelerini çözün. Bulmaca çözen bir öğrenci olun. Ben bulmacanın derslere, hayata, genel kültürümüze çok katkısı olduğu düşüncesindeyim. Onun için mesela bulmaca çözün ve bir gazeteye bence hani abone olmasanız bile iki günde bir, üç günde bir bir gazete alan öğrenci olun. Eve gazete girsin, evdekiler de okusun. Yani herkes okusun, bir okuma kültürü evde oluşsun. Üçüncü bir önerim de kütüphaneye üye olun. Hangi ilçedeyseniz, hangi ildeyseniz gidin, kütüphaneye mutlaka üye olun ve kütüphaneden faydalanın. Üç kitap alıyorsunuz. on beş günde o üç kitabı okuyorsunuz ya da okumuyorsunuz. Ama üç kitap alma hakkınızı on beş günde bir kullanıyorsunuz ve ücret ödemeden alıyorsunuz. Bir de kü-, kütüphaneler çok güzel yerler. Orada bilgisayar da var. Ders çalışma imkanı da var. Ee, kütüphanelerden bence faydalanmaya çalışın. Dördüncü bir önerim de öğrencilerimizin çoğu yürüyüş az yapıyor. Ben hemen yürüyüş yapan öğrenci olmanızı çok tavsiye etmekteyim. Yürüyüşün derslere, vücuda, sağlığa çok çok faydası var. Öğrencinin stresini alıyor, öğrencinin kaygısını, üzüntüsünü alıyor, zihnini de açıyor diye ben düşünüyorum.
Ee, beşinci bir önerim de kompozisyon yazan öğrenci olun. Yani hayatımızda kompozisyon az yazmaktayız. Kompozisyon demek bir konu hakkındaki duygu ve düşüncelerimizi giriş, gelişme, sonuç bölümü şeklinde yazmak. Buna kompozisyon deniyor. Türkçe dersinde çok kullanılıyor. Hem yazımızı düzeltiriz, hem yazmaya alışırız, hem yazma, konuşma becerimizi, düşünme becerimizi de arttırırız diye ben düşünüyorum. Bir de e, altıncı önerim, resim mutlaka yapalım. Hani zaman zaman evde kendimiz güzelce resimler yapalım. Resim yapma da bence insana çok çok faydalı diye ben düşünmekteyim. Altıncı bir önerim de e, bazen hafta sonları basketbol oynayın, e, futbol oynayın. E, biraz da basketbol çok e, güzel bir spor. E, ne bileyim işte topla bir oyunda oynayın yani. Yani ben hayatımda çok oynadım. Faydasını da çok gördüm. E, yedinci bir e, önerim de e, sevgili öğrenciler, e, cep telefonunu biraz azaltın. Çünkü cep telefonu e, hani ders dışı fazla kullanıldığında sizi pasif yapıyor, e, sizin hareket kabiliyetinizi kısıtlıyor. Bir de e, beyninizi de yoruyor, gözünüzü de yoruyor, hafızanızı da etkiliyor diye ben düşünmekteyim. Yani mümkün olduğunca cep telefonu alışkanlığınıza bir çeki düzen veriniz sevgili öğrenciler. Bir başka önerim de hani televizyonu da çok izlemeyin. Hani çok izlediğiniz zaman televizyon da yine e, insanı yoruyor, yani tembelleştiriyor, aktif olamıyorsunuz, yaratıcı, yaratıcılığınız bozuluyor. Ben hani televizyonu da azaltmanız gerektiği, planlı izlemeniz lazım geldiği inancındayım. Peki e, plan yapıyor musunuz? Hani ben yani çalışma planı, yani plan plan dediğim hani en kötü plan bile güzel ya. En azından hani ne yapacağını biliyorsun. Mesela ne yap? Ben bu yirmi mat çözeceğim. O bitince yirmi fenim çözeceğim. O bitince yirmi Türkçe mi? O bitince yirmi sosyal mı? Bu şekilde böyle kendinize görevler verirseniz, ben görev görevim bitmeden bugünü çalışmamı noktalamayacağım derseniz yine bu plan da yine sizin işinizi kolaylaştıracaktır diye ben e, düşünüyorum.
Ama mutlaka hayatımızda kitap okuma çok hakim olsun. Hani öğrenci sen, öğrenci kitap okur ve kitap okumalıdır diye, diye de ben düşünüyorum. Ee, acaba hani öğrencilik sizi geliştiriyor mu? Böyle konuşmanız, işte duygularınızı aktarma biçiminiz, davranışlarınız nasıl, böyle değişiyor mu? Hani böyle kişiliğiniz gelişiyor mu? Konuşma yeteneğiniz, okuduğunuzu anlama yeteneğiniz, dinleme yeteneğiniz, ifade yeteneğiniz gelişiyor mu? Hani bunları da şey yapmanız lazım. Hani gelişmiyorsa hemen e, geliştirmek için daha böyle bir konsantre olmanız gerekiyor diye ben düşünüyorum. Peki belgesel izliyor musunuz? Bu hani belgeseller çok bence bilgilendirici, geliştirici, e, hayata da eğlendirici de aynı zamanda. E, <clears throat> belgesel de bence izleyin. Mesela YouTube'da, YouTube'da belgesel yazın, belgeseller izleyin. Televizyonda belgesel kanallarını izleyin. Hani belgesel de bir öğrenci bence izlemeli diye ben e, düşünüyorum. E, öğrenciler olarak yani stresli olmamaya çalışın. Böyle sakin kalmaya çalışın. E, böyle müzik dinleyin. Hani böyle dinlendirici müzikler dinleyin. Müzik ruhun gıdasıdır demişler. Hani ben müziği çok e, önemserim. Piknik yapın. Yani ailenizle piknik yapın. Onu da çok önemserim. Anne babanızla, e, ailenizle sohbet edin. Sohbet de çok e, faydalı. E, yani hayatınızda böyle kaliteli e, geçirmeye çalışın. Planlı yaşamaya çalışın. E, küfür etmeyin. Küfür zaten çok kötü bir şey. E, ağzınızı bozmaya alışmayın. Ağzınızı bozmaya alıştığınız zaman kendinizi de zaten kötü hissedersiniz. Yani kesinlikle e, stres yapmayın. Kendinizi tanımaya çalışın. Yeteneğinizi tanımaya çalışın. Kendinizin e, ilgilerini tanımaya çalışın. Kendinizi bir merak, yani bir şeye merak salın. Çünkü merak olmadan e, insan gelişemez. Mutlaka bir merak ettiğiniz bir alan, bir dal olmalı. O alanda yürümeniz ve gitmeniz bence e, gerekiyor diye ben e, düşünüyorum. E, mesela hayvanları sevin. E, hayvanlarla zaman geçirin. E, tabiatı sevin. Tabiatta dolaşın. E, çiçek dikin. Kuş besleyin. E, ne bileyim işte e, doğayı seyredin. Hayatı seyredin. E, yeşilliği seyredin. Ağaç dikin. Yani bunlar hep insan için bence çok çok önemli şeyler. Yaşlıları ziyaret edin. Yaşlılarla e, sohbet edin. Bu da yine e, insanı ben geliştireceğini e, düşünüyorum. Evet, bugünkü videomda size bazı önerilerim oldu. Hepinize iyi akşamlar. Kanalımdan hepinize hoşça kalın diyorum.